15 Ağustos 2020 Cumartesi sabahı, Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde dağcılık yapmaya gelen İstanbul Beşiktaşlı emekli öğretmen Kemal Arslan, 2800 metre yükseklikteki Cilo Dağları'nda yürüyüş yaparken karşılaştığı manzara karşısında donup kaldı. Kayalar arasında yarı gömülü halde bir iskelet parçası gözüne çarpıyordu. Yanında paslanmış metal parçalar ve yıpranmış kumaş kalıntıları vardı. Kemal Bey, 65 yaşındaki tecrübeli gözleriyle hemen anladı, bu insan kalıntısıydı ve en şok edicisi o metal parçalar jandarma rütbe işaretleriydi. 20 yıl önce bu dağlarda kaybolan uzman çavuş Mehmet Kaya'nın cesedi nihayet bulunmuştu. Ama asıl sır onun nasıl bu dağın tepesine geldiği ve neden 20 yıl boyunca kimse tarafından bulunamadığıydı. Bu keşif sadece bir ailenin değil, tüm Türk ordusunun karanlık bir sırrını gün yüzüne çıkaracaktı. Ana karakter Mehmet Kaya'nın hikayesi. Mehmet Kaya, 1978'de Ankara Keçiören'de doğmuş, çiftçi baba Hasan Kaya ve öğretmen anne Fatma Hanım'ın tek oğlu olarak büyümüştü. Çocukluktan itibaren vatansever, disiplinli ve sorumluluğu seven bir çocuktu. Bu tür hikayelerden hoşlanıyorsanız lütfen videoyu beğenin, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açarak bizden haberdar olun. 1998'de askerlik görevini yapmaya karar verdiğinde ailesi çok gururlanmıştı. "Oğlum vatanını çok sever," derdi anne Fatma Hanım. Her zaman asker olmak istiyordu. Askerlik eğitimi sırasında üstlerinin dikkatini çeken Mehmet, eğitim sonunda uzman çavuş olmaya karar vermişti. 1999'da Hakkâri Yüksekova Jandarma Komutanlığı'na atanmıştı. Mehmet'in özel hayatında Ankara Yeni Mahalle'den sevgilisi Zeynep Demir vardı. Matematik öğretmeni olan Zeynep, Mehmet'in mesleğini destekliyor, 2001 yazında evlenmeyi planlıyorlardı. 2000 yılının şartları ve bölgenin durumu, 2000 yılı Türkiye'sinin doğusu için zorlu bir dönemdi. PKK'nın 15 Ağustos 1999'da ilan ettiği tek taraflı ateşkes devam ediyordu. Ancak sınır bölgelerinde gerginlik sürmekteydi. Hakkari-İran sınırı özellikle hassas bir bölgeydi. Kaçakçılık faaliyetleri, sınır ihlalleri ve güvenlik sorunları gündemde olduğu için jandarma personeli sürekli nöbet halindeydi. Mehmet özellikle yüksek rakımlı dağlık bölgelerde görev yapıyordu. Cilo Dağları çevresindeki 15 kilometrelik alan onun sorumluluğundaydı. Çok dikkatli ve kurallara bağlıydı. Yüksekova Jandarma Komutanlığındaki arkadaşları Mehmet'i çok severdi. Komutan Binbaşı Ömer Şahin, "Mehmet en güvenilir personelimizden biri.
Hiçbir zaman görevini ihmal etmez derdi. O karanlık gece 12 Kasım 2000, 12 Kasım 2000 pazar akşamı hava çok soğuktu. Kar yağışı başlamıştı ve sıcaklık 10 dereceydi. Mehmet gece devriyesi için hazırlandı. Üzerinde kış kamuflajı, kar botu, silahı ve haberleşme ekipmanları vardı. Komutan Binbaşı Ömer Şahin son talimatları verdi. Mehmet, bu gece 8-23 kilometreler arası senin sorumluluğunda. İstihbarat var, dikkatli ol. Ne türlü bir istihbarat komutanım? Sınır ihlali girişimi olabilir. Şüpheli hareket görürsen hemen bildir. 20.45'te üstten ayrıldı. İlk telsiz mesajı. Merkez 8. kilometreye vardım, devriyeye başlıyorum. 22.30'da rutin rapor. Merkez 15. kilometrede kontrol yapıyorum. Kar şiddetli yağıyor ama her şey normal. 23.47'de son mesaj. Merkez 20. kilometrede şüpheli hareket var. Yaklaşıyorum. Bu Mehmet Kaya'dan alınan son haberdi. Sabah ve ilk endişeler. 13 Kasım sabahı 07.00'de vardiya değişimi vardı. Mehmet geri dönmemişti. Kar fırtınası devam ediyordu. Komutan Ömer Şahin büyük endişeye kapıldı. Mehmet nerede? Bu havada kaybolmuş olabilir mi? Telsizle ulaşmaya çalıştılar. Mehmet, merkez çağırıyor. Cevap gelmiyordu. 08.30'da acil durum ilan edildi. Arama kurtarma ekipleri hazırlandı ancak kar fırtınası nedeniyle çıkış yapılamıyordu. İlk arama günleri 14 Kasım'da hava düzelince 40 kişilik arama ekibi oluşturuldu. Mehmet'in son bilinen konumu 20. kilometre çevresiydi. Karlar altında iz bulmak imkansızdı. Helikopterler havacılık şartları nedeniyle uçamıyordu. 3 gün süren yoğun arama hiçbir sonuç vermedi. Ne Mehmet'ten ne de ekipmanlarından iz bulunabildi. Bu 20 yıl sürecek bir gizemin başlangıcıydı. Mehmet Kaya sanki yeryüzünden kaybolmuştu. Resmi arama operasyonu başlıyor. 14 Kasım 2000'de Hakkâri Jandarma Komutanlığı'nda tüm sistem harekete geçmişti. Uzman Çavuş Mehmet Kaya'nın kaybolması bölgedeki en üst düzey güvenlik meselesi haline gelmişti. Jandarma Bölge Komutanı Albay Mustafa Çelik derhal koordinasyon merkezini kurdu. Bir personelimiz kayıp. Tüm imkanlarımızı seferber edin. Arama ekibi genişletildi. 80 jandarma personeli, 15 arama kurtarma uzmanı, 12 dağcı rehber, 6 köpek ve eğitmenleri, 3 helikopter. Hava şartları elverişli olduğunda Mehmet'in son bilinen konumu 20. kilometre Cilo Dağları'nın etekleriydi. Burası 2500-3000 metre yükseklikte çok dik ve kayalık bir alandı. İlk ipuçları ve tuhaf bulgular ikinci gün 20. kilometre civarında Mehmet'in bir ekipmanı bulundu. Termosu yarı donmuş çay kalıntıları içindeydi. Bu bulgudan 500 metre yukarıda kar altında ayak izleri tespit edildi. Ancak çok tuhaf bir şeydi. İzler aniden kesiliyordu. Köpekler Mehmet'in kokusunu aldı ama ikinci 800 metre yükseklikte iz kayboluyor. Köpekler çaresiz kalıyordu. Dağcı rehber Ahmet Polat önemli gözlem yaptı. Bu yükseklikte insan tek başına yaşayamaz. Mehmet burada değil ya da ailenin şoku ve ilk günler. Ankara Keçiören'deki aileye haber ulaştığında baba Hasan Kaya 52 derhal Hakkari'ye geldi. Oğlum çok deneyimli bir asker, kaybolacak insan değil, ona bir şey olmuş dedi, gözleri dolu. Anne Fatma Hanım 48 Ankara'da kaldı. Ama sürekli telefonda Mehmet'imi bulun, o çok akıllı bir çocuk, mutlaka bir yerde saklanıyordur. Sevgilisi Zeynep Demir de Ankara'dan Hakkari'ye geldi. Mehmet'i bulana kadar buradayım, o çok güçlü, mutlaka yaşıyordur. Bölge halkının desteği. Yüksekova halkı arama çalışmalarına büyük destek verdi. Köylüler gönüllü olarak katıldı. Köylü Emre Aydın, Mehmet ağabey çok iyi bir insandı. Bizimle hep dostça konuşurdu. Berber Burak Özkan, her hafta tıraş olmaya gelirdi. Çok kibar, çok saygılıydı. Bakkal Cem Yılmaz hep güler yüzlüydü. Kim yaptıysa bu kötülüğü Allah cezasını versin. İlk teoriler gelişiyor. Komutan Albay Mustafa Çelik farklı senaryoları değerlendiriyordu. Teori 1, kaza, kar fırtınasında yolunu kaybetmiş, kayalıklarda düşmüş olabilir. Teori 2, PKK, ateşkese rağmen örgüt mensupları tarafından kaçırılmış olabilir. Teori 3, kaçakçılar, İran'dan gelen kaçakçı gruplar tarafından rehin alınmış olabilir. Teori 4, dezertörlük, görevini terk etmiş olabilir. Bu teori ailenin tepkisiyle karşılaştı. İlk hafta sonuçsuz. 20 Kasım'a kadar süren yoğun arama hiçbir sonuç vermedi. Karlı havalar arama çalışmalarını çok zorlaştırıyordu. Hava şartları nedeniyle helikopterler sadece 3 gün uçabilmişti. Geniş alan tarandı ama hiçbir iz bulunamadı. Medya ilgisi başlıyor. 25 Kasım'da olay Türkiye medyasında yer almaya başladı. Sınırda asker kayboldu başlıklı haberler çıktı. CNN Türk, NTV, Kanal D muhabirleri Hakkari'ye geldi. Baba Hasan Kaya televizyonda konuştu. Oğlum vatanına hizmet ediyordu. Onu kim aldıysa lütfen serbest bırakın. O sadece 22 yaşında bir genç. İlk ihbarlar ve umutlar televizyon yayınlarından sonra onlarca ihbar geldi. Van'da Mehmet'e benzer genç gördük. Iğdır'da asker üniforması giymiş kayıp şahıs var. İran tarafında Türk askeri esir tutuluyormuş. Her ihbar tek tek kontrol edildi. Jandarma ekipleri Doğu Anadolu'nun çeşitli yerlerine gitti. Ama hepsi boş çıktı. Kış geliyor, umutlar azalıyor. Aralık ayına girildiğinde dağlarda kar kalınlığı 2 metreyi bulmuştu. Arama çalışmaları askıya alındı. Bahar gelsin, arama yeniden başlayacak denildi. Anne Fatma Hanım her akşam dua ediyordu. Rabbim, oğlumu koru, İnşallah yaşıyordur. Sevgilisi Zeynep her gün mektup yazıyordu. Mehmet, seni bekliyorum, mutlaka geri dönersin. İlk kış ve boş umutlar 2001 baharında arama yeniden başladı. Karlar eridiğinde belki bir iz bulunacaktı. Ama 6 aylık yoğun arama hiçbir sonuç vermedi. Mehmet Kaya sanki yeryüzünden kaybolmuştu. 20 yıl boyunca sürecek bu gizem böyle başladı. Kimse bilmiyordu ki Mehmet çok yakınlarda Cilo Dağları'nın en yüksek noktasında kayalar arasında yatıyordu. 2001-2005, ilk 5 yıl 2001 baharında karlar eridiğinde arama çalışmaları yeniden başlatıldı. Bu kez daha geniş bir alan tarandı. Cilo Dağları'nın her kayası, her mağarası didik didik arandı. Mehmet'in babası Hasan Kaya her ay Hakkari'ye geliyordu. Oğlumu bulana kadar durmayacağım diyordu. 2002'de özel dedektif tutuldu. İstanbul'dan gelen deneyimli araştırmacı Fatih Özkan dosyayı inceledi. Bu vakada organize bir eylem olma ihtimali yüksek, tek başına kaybolma değil. 2003'te DNA teknolojisi yaygınlaştı. Mehmet'in DNA profili çıkarıldı ve tüm sistemlere kaydedildi. 2004'te bölgede birkaç iskelet parçası bulundu. Ama DNA testleri negatif çıktı. Bunlar Mehmet'e ait değildi. 2006-2010 teknoloji ve sosyal ağlar. 2006'da Google Earth teknolojisi kullanıldı. Uydu görüntüleriyle dağlık alan incelendi. Şüpheli noktalar tespit edildi ama aramalar sonuçsuz kaldı. 2008'de Facebook'ta Mehmet Kaya'yı arıyoruz sayfası açıldı. Binlerce kişi takip etti, yüzlerce paylaşım yapıldı. 2009'da ödül konuldu. Mehmet Kaya hakkında bilgi verene 100 bin lira. Onlarca ihbar geldi ama somut bilgi yoktu. 2010'da sevgilisi Zeynep başkasıyla evlendi. Mehmet'i unutmuyorum ama hayat devam ediyor. İnşallah bir gün gerçeği öğreniriz dedi. 2011-2015 yeni nesil, Teknolojiler 2012'de Twitter'da "Didedara Mehmet Kaya nerede" hashtag'i açıldı. Sosyal medyada büyük yankı buldu. 2013'te termal kameralarla arama yapıldı. Dağlık alandaki her anomali incelendi. Birkaç noktada şüpheli bulgular tespit edildi ama hiçbiri Mehmet'le ilgili değildi. 2014'te İHA, drone teknolojisi kullanıldı. Cilo Dağları'nın erişilmesi zor noktaları havadan görüntülendi. 2015'te baba Hasan Kaya vefat etti. Son sözleri, "Oğlumu bulamadan gidiyorum, Allah kısmet etmedi." 2016-2020, umudun sönmeye başladığı yıllar. 2016'da anne Fatma Hanım da hastalandı. Diyabet ve kalp problemleri başladı. "Oğlumun hasretiyle bitiyorum" diyordu. 2017'de 17. yıl anma töreni düzenlendi. Yüksekova'da mescitte hatim okutuldu. "Mehmet şehittir, ruhu şad olsun" denildi. 2018'de televizyonda özel program yapıldı. 18 yıldır aranan asker. Program büyük ilgi gördü ama yine somut bilgi gelmedi. 2019'da anne Fatma Hanım da vefat etti. Son günlerinde "İnşallah oğlumla cennette buluşacağız" demişti. Kayıp dosyası kapanıyor. 2020 başında Mehmet Kaya dosyası resmi olarak soğuk dosya statüsüne geçti. 20 yıllık aramaların sonucu sıfır. Jandarma kayıtlarında hala kayıp olarak geçiyordu. Ailesi kalmamıştı. Sevgilisi başka şehirde yeni bir hayat kurmuştu. Yüksekova'da yaşlı dedeler hala anlatırdı. "Mehmet iyi bir çocuktu. Nereye gitti o?" Tesadüfün gücü. Ağustos 2020'ye gelindiğinde kimse Mehmet Kaya'yı aramıyordu artık. 20 yıl geçmişti ve tam o sırada İstanbul'dan gelen emekli öğretmen Kemal Arslan hobi olarak dağcılık yapmaya Hakkari'ye gelmişti. Kemal Bey'in Cilo Dağları'na tırmanma planı vardı. 15 Ağustos'ta yola çıktı. O gün tesadüf Mehmet Kaya'nın 20 yıllık sırrını çözecekti. 15 Ağustos 2020, keşif günü sabah saat 06.00'da Kemal Arslan, 65, Yüksekova merkezden Cilo Dağları'na doğru yola çıktı. Emekli coğrafya öğretmeni olan Kemal Bey, 40 yıldır dağcılık yapıyordu. O gün hedefi 200-800 metre yükseklikteki Büyük Cilo zirvesine çıkmaktı. Hava güzeldi, görüş netliği mükemmeldi. Saat 11.30'da 2750 metre yüksekliğe ulaşmıştı. Dinlenmek için kayalık bir alanda mola verdi ve o anda gözüne çarpan şey hayatının en şok edici anı oldu. İlk korkunç keşif: kayalar arasında yarı gömülü halde bir kafatası vardı. Kemal Bey'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Yaklaştığında daha çok detay gördü. Kemik parçaları, yıpranmış kumaş kalıntıları ve en önemlisi metal parçalar. Bu metal parçalar jandarma rütbe işaretleriydi. Üzerindeki uzman çavuş yazısı hala okunabiliyordu. Kemal Bey Derhal 155'i aradı. Jandarma komutanlığını bağlayın. Acil durum var. Jandarmanın gelişi saat 12.45'te Yüksekova Jandarma Komutanlığı'ndan ekipler geldi. Olay yeri kordon altına alındı. Komiser Fatih Demir cesedi görünce şaşırdı. Bu çok eski. En az 15-20 yıllık. Adli tıp ekibi çağrıldı. Ankara'dan uzman gönderildi. Doktor Ayşe Polat kemikleri ilk incelediğinde bu genç bir erkek, 20-25 yaş arası, ölüm tarihi en az 15 yıl öncesi. İlk DNA testi kemik örnekleri Ankara Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Sistemde kayıtlı tüm kayıp kişilerle karşılaştırma yapılacaktı. 2 hafta sonra 30 Ağustos 2020'de sonuç geldi. %99.9 eşleşme. Bu kemikler 20 yıl önce kaybolan uzman çavuş Mehmet Kaya'ya aitti. 20 yıl sonra Mehmet bulunmuştu. Ama nasıl bu kadar yüksek yerde, 200-800 metrede bulunduğu büyük sır olarak kaldı. Adli tıp raporu Doktor Ayşe Polat'ın hazırladığı raporda şok edici detaylar vardı. Mehmet Kaya kafatasından vurularak öldürülmüştü. Bu bir cinayet. Mermi kalıntıları beyninde bulunmuştu. 900 mm tabanca mermisiydi. Ölüm tarihi Kasım 2000, tam kaybolduğu zaman. Nasıl buraya gelmişti? En büyük sır Mehmet'in nasıl 200-800 metre yüksekliğe çıktığıydı. Son görüldüğü yer 2000 metre alçaktaydı. Adli tıp uzmanı Doktor Mehmet Özkan. Bu yüksekliğe çıkabilmek için özel ekipman gerekir. Mehmet tek başına burada olamaz. Bu da demek oluyordu ki Mehmet öldürüldükten sonra cesedi buraya taşınmıştı. Soruşturma yeniden açılıyor. Hakkâri Başsavcısı Ömer Çelik dosyayı yeniden açtı. 20 yıl sonra da olsa adalet yerini bulacak. Mehmet'in katilini bulacağız. 20 yıl önceki tanık ifadeleri tekrar incelendi. O dönemki jandarma personeli arandı. Medyada büyük yankı, 20 yıl sonra asker dağda bulundu. Başlıklı haberler tüm Türkiye'yi salladı. CNN Türk, NTV, Show TV muhabirleri Hakkari'ye akın etti. Mehmet'in yakınları, arkadaşları televizyonlarda konuştu. Eski sevgilisi Zeynep, Mehmet'in katili mutlaka bulunmalı, 20 yıl geçse de adalet tecelli etmeli. İlk şüpheler 20 yıl önceki dosyada bazı tutarsızlıklar fark edildi. Mehmet'in son telsiz mesajında şüpheli hareket dediği yer ile cesedin bulunduğu yer 5 kilometre uzaktaydı. O gece görev alan diğer askerlerden bazıları sorgulandı. Gizli tanık inceleme sırasında çok önemli bir kişi ortaya çıktı. Emekli Astsubay Hasan Çelik. Hasan Çelik 2000'de Mehmet'in birliğinde görev yapıyordu. 20 yıl sonra konuşmaya karar vermişti. 20 yıldır vicdan azabı çekiyorum, artık söylemeliyim. Şok eden itiraf başlıyor, Hasan Çelik'in anlatacakları 20 yıllık sırrı çözecekti. O gece Mehmet yalnız değildi, başka kişiler de vardı ve korkunç bir şey oldu. Bu itiraf herkesin bildiği hikayeyi altüst edecekti. Mehmet'in ölümünde kimler vardı ve neden 20 yıl susmuşlardı? Hasan Çelik'in tam itirafı. Emekli Astsubay Hasan Çelik, 55, 20 yıllık sırrı anlatmaya başladı. 12 Kasım 2000 gecesi ben de görevdeydim. Mehmet'le birlikte devriye programımız vardı. Saat 23.30'da Mehmet telsizle çağırdı. Hasan, 20. kilometrede tuhaf bir durum var. Gel yardıma. Ben de hemen oraya gittim ama vardığımda sadece Mehmet yoktu. O gece yaşananlar 20. kilometrede 4 kişi vardı. Mehmet, ben, komutan binbaşı Ömer Şahin ve bir sivil kişi. Sivil kişi kimdi? Kaçakçı, ismi Necati Yılmaz. İran'dan değerli eşya ve silah kaçırıyordu. Ne yapıyordunuz orada? Binbaşı Ömer Şahin kaçakçılarla anlaşması vardı. Para karşılığında göz yumuyorduk. Bu itiraf herkesi şok etti. Mehmet'in komutanı kaçakçılarla işbirliği yapıyordu. Mehmet'in tepkisi. Mehmet durumu anlayınca çok kızdı. Ben bu işe dahil olmam, bu vatan hainliği dedi. Binbaşı onu ikna etmeye çalıştı. Mehmet, herkes yapıyor. Biraz para kazanıyoruz, kime zararımız var? Ama Mehmet kabul etmedi. Ben jandarma üniforması giyiyorum, vatanımı satmam. Sonra ne oldu? Mehmet telsizle merkezi arayacaktı. Hepsini ihbar edecekti. Korkunç karar, binbaşı Ömer Şahin paniğe kapıldı. Kaçakçı Necati'ye işaret etti. Necati silahını çekti. Mehmet'e doğrulttu. Telsizi bırak. Mehmet kaçmaya çalıştı. Ama Necati ateş etti. Tek kurşunla öldü mü? Evet, kafatasından, anında öldü. Allah rahmet eylesin. Hasan Çelik ağlayarak anlattı. 20 yıllık vicdan azabı sözlerinden belli oluyordu. Cesedi saklama kararı. Mehmet öldükten sonra ne yaptınız? Binbaşı cesedi saklamalıyız. Bu olay dışarı çıkarsa hepimiz biteriz dedi. Nasıl sakladınız? Necati'nin pikapı vardı. Cesedi arabayla 2800 metre yüksekliğe çıkardık. Neden o kadar yükseğe? Binbaşı dedi ki, oraya kimse çıkmaz. 50 yıl bulunamaz. Komplonun detayları, Mehmet'in ekipmanları ne oldu? Dağıttık. Silahını, telsizini, eşyalarını farklı yerlerde attık. Kayıp raporu nasıl düzenlendi? Binbaşı Ömer Şahin resmi raporu yazdı. Kar fırtınasında kayboldu diye. 20 yıl nasıl sussaydınız? Korktuk. Binbaşı bizi tehdit ediyordu. Konuşursanız sizi de öldürürüm.
Diğer iştirakçiler, başka kimler biliyordu? Sadece biz üçümüz, ben, binbaşı Ömer Şahin, kaçakçı Necati Yılmaz. Necati şimdi nerede? Bilmiyorum. 2010'da Iğdır'da gördüm son kez. Binbaşı ne durumda? Emekli oldu. İzmir Konak'ta yaşıyor. Lüks bir evi var. 20 yıllık sessizliğin sebebi, neden şimdi konuştun? Kalp hastasıyım. Ölümle burun burunayım. Rabbime temiz gitmek istiyorum. Pişman mısın? Çok pişmanım. Mehmet iyi bir çocuktu. Onu koruyamalıydık ama koruyamadık. Neden o gece müdahale etmedin? Korktum. Binbaşı Ömer Şahin çok güçlü adamdı. Beni de öldürürdü. İkinci şans verilseydi ne yapardın? Mehmet'i korurdum. Allah bana şahit olsun. Adalet mekanizması devreye giriyor. Hasan Çelik'in itirafından sonra Hakkâri Cumhuriyet Başsavcılığı büyük operasyon başlattı. Emekli binbaşı Ömer Şahin İzmir Konak'ta yakalandı. Lüks evinde gözaltına alındı. Kaçakçı Necati Yılmaz Iğdır'da aranmaya başlandı. Interpol'e red bülteni çıkarıldı. Binbaşı Ömer Şahin'in sorgusu. İzmir Emniyetinde sorguya alınan emekli binbaşı Ömer Şahin, 67, önce inkar etti. Ben temiz bir askerim, hiçbir zaman yolsuzluk yapmadım ama Hasan Çelik'in verdiği detaylar karşısında çöktü. Peki o gece ne oldu? Mehmet neden öldü? Mehmet çok idealistti, anlayışla karşılamadı durumu. Siz kaçakçılarla çalışıyordunuz. Maaşımız az, ailemi geçindirmek zorundaydım. Tam itiraf, Mehmet'i kim öldürdü? Necati, ben öldürme emri vermedim. Ama cesedi saklamaya yardım ettiniz. Evet, çok korktum, kariyerim biterdi. 20 yıl neden sussaydınız? Çok geç olmuştu, artık geri dönüşü yoktu. Necati Yılmaz'ın yakalanması, 3 haftalık arama. Sonunda kaçakçı Necati Yılmaz, 72, Iğdır'da yakalandı. Hala kaçakçılık yapıyordu. Sorguya alındığında 20 yıl geçti, kanıtlarınız var mı diye sordu. Hasan Çelik'in ifadesi ve diğer deliller karşısında o da itiraf etti. Binbaşı bana sustur şunu dedi. Ben de ateş ettim. Pişman mısın? Değilim. Para için her şeyi yaparım. Mahkeme süreci. Hakkâri 1'in Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava başladı. Mehmet Kaya şehadet davası. Kamuoyu büyük ilgi gösterdi. Her duruşmada yüzlerce kişi geldi. Mehmet'in arkadaşları da mahkemdeydiler. Eski sevgilisi Zeynep de geldi. 20 yıl bekledim. Sonunda adalet tecelli ediyor. Sanıkların son sözleri. Binbaşı Ömer Şahin. Pişmanım. Ailemin ihtiyaçları için yaptım ama çok yanlıştı. Necati Yılmaz. Ben emir aldım. Suç bende değil.
Hasan Çelik, vicdanım rahat, gerçeği söyledim. Mahkeme kararı 6 aylık yargılamanın sonunda mahkeme kararını verdi. Binbaşı Ömer Şahin, ağırlaştırılmış müebbet hapis. Necati Yılmaz, ağırlaştırılmış müebbet hapis. Hasan Çelik, 10 yıl hapis, itirafçı indirimi. Mehmet Kaya'nın son yolculuğu. 20 yıl sonra Mehmet Kaya törenle defnedildi. Ankara Keçiören'de ailesinin yanına. Cenaze töreninde binlerce kişi vardı. Jandarma Genel Komutanı, İçişleri Bakanı, Hakkâri Valisi. Mehmet, şehit olarak Türk bayrağına sarılı tabutta toprağa verildi. Türk ordusunun mesajı, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Fatih Çelik. Mehmet Kaya Türk Jandarması'nın onur abidesidir. Dürüstlüğü uğruna şehit olmuştur. Bu hikayenin mesajları: birinci mesaj, dürüstlük her şeyden değerlidir. İkinci mesaj, adalet geç de olsa yerini bulur. Üçüncü mesaj, devlet şehitlerini unutmaz. Dördüncü mesaj, vicdan azabı insanı rahat bırakmaz. Mehmet'in anısı Hakkari'de Mehmet Kaya anıtı dikildi. Keçiören'de caddesi Şehit Mehmet Kaya Caddesi oldu. Jandarma Genel Komutanlığı'nda Mehmet Kaya Dürüstlük Ödülü verilmeye başlandı. Son düşünceler: 2000'de kaybolan uzman çavuş Mehmet Kaya 20 yıl sonra Cilo Dağları'nın zirvesinde bulundu. O sadece bir asker değildi. Namusun, dürüstlüğün, vatan sevgisinin sembolüydü. Ölümü boşuna değildi. Onun sayesinde yolsuzluk şebekesi çöktü, katilleri cezalandırıldı, adalet yerini buldu. Allah korusun, hiçbir askerimiz Mehmet'in başına gelenleri yaşamasın. İnşallah tüm şehitlerimizin anısı yaşar, vatanımız güçlü kalır. Mehmet Kaya'nın ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Bu hikaye gerçek değildir ama benzer acılar yaşanmıştır. Askerlerimize sahip çıkmak, yolsuzlukla mücadele etmek hepimizin görevidir. 20 yıl sonra dağda bulunan kemikler sadece kemik değildi. Adaletin, namusun, vatanseverliğin kanıtıydı. Lütfen yorumlarda adınızı ve hangi şehirden bizi izlediğinizi yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın, kanalımıza abone olun ve bu hikayeyi en az 5 sevdiğiniz kişiyle paylaşın. Ekranda gözükecek bir sonraki hikayemizi kaçırmayın. Rabbim tüm askerlerimizi korusun. Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Bu hikaye sona erdi ama mesajı sonsuza dek yaşayacak. Dürüstlük galip gelir. Adalet er geç yerini bulur. İnşallah hiçbir aile bu acıyı yaşamaz. Allah korusun tüm güvenlik güçlerimizi.